Merhaba arkadaşlar. Bu dersimizde kesirlerde toplama işlemini işleyeceğiz. Kesirlerde toplama işlemi yaparken nelere dikkat edeceğiz? İlk olarak onunla başlayalım. Paydaları eşit olan kesirlerle toplama işlemi yapılırken paylar toplanır ve paya yazılır. Ortak payda da toplamın paydasına yazılır. Şimdi arkadaşlar verilenlere göre şuradaki işlemleri hemen yapalım. üç bölü sekiz artı iki bölü beş. Bakıyorum paydalarım eşit. Hemen payları toplayalım o zaman. üç, iki daha ne yapacak arkadaşlar? beş değil mi? Daha sonra ortak paydayı da nereye yazıyoruz? Yine paydaya yazıyoruz arkadaşlar. Yani işlemin sonucu beş bölü sekiz yapacaktır. Bir alttakine bakalım. iki bölü on beş artı yedi bölü on beş artı bir bölü on beş. Paydalarımız eşit arkadaşlar. O zaman ne yapacağız? Payları toplayacağız hemen. iki, yedi daha ne yapacak arkadaşlar? dokuz, bir daha ne yapıyor bakın? on. on bölü on beş yapacaktır. Yalnız arkadaşlar burada dikkat etmemiz gereken önemli bir nokta var. Şıklarda bakın on bölü on beşi bulamayabiliriz. Ne yapacağız o zaman? Sadeleştirme yapacağız. Sadeleştirme neydi? Kesrin payını ve paydasını aynı sayıya bölmekti. O zaman bakıyorum her iki tarafta yani pay ve payda da beşe bölünür. beşe bölersek arkadaşlar burası iki yapacaktır. on beşi beşe bölersek ne yapacaktır? üç yapacaktır değil mi? Demek ki işlemimizin sonucu iki bölü üç olacakmış. Evet, geldik paydalar eşit değilse. O zaman arkadaşlar paydalar eşit değilse ilk olarak paydaları eşitleyeceğiz, tamam mı? Yani kesirlerde toplama işlemi yaparken paydaları eşitlememiz gerekiyor muhakkak. Daha sonra arkadaşlar paylar toplamını yine paya yazacağız. Ortak paydayı da yine paydaya yazıyoruz. Bakalım örneğimize bir bölü dört artı iki bölü üç demişiz. Ne yapacağız arkadaşlar? Şimdi paydaları eşitleyebilmemiz lazım. Yani dördün ve üçün ortak bir katında bunları eşitleyeceğiz. O zaman ne yapabilirim? on ikide eşitleyebilirim. O zaman arkadaşlar paydası dört olan kesrimi üç ile genişleteyim. Paydası üç olan kesrimi de dört ile genişleteyim. Ne yapacaktır? üç çarpı bir üç bölü üç çarpı dört on iki artı dört çarpı iki sekiz bölü dört çarpı üç ne yapacak arkadaşlar? on iki. Şimdi bakın paydalar eşit olduğuna göre payları toplayabilirim artık. üç ile sekizi toplarsam ne yapıyor? on bir. on bir bölü on iki olacak arkadaşlar işlemimizin sonucu. Geçtik bir alttakine. üç bölü dört artı yedi bölü on artı iki bölü beş. Şimdi arkadaşlar bakalım üç farklı kesir var. Paydalarımız dört, on ve beş. Burada ne yapabiliriz? İlk olarak arkadaşlar en büyük paydayı bulalım. Bakalım paydalarımızdan en büyük olan kim? on. Ona göre düşünürsek daha kolay işlem yapabiliriz arkadaşlar. Bakın onda şunu eşitleyebiliriz. Yani burayı iki ile genişleterek paydayı on yapabilirim. Fakat bu olmuyor arkadaşlar. O zaman onun bir sonraki katını düşünelim. Onun bir sonraki katı nedir arkadaşlar? yirmi. Paydalarımı yirmi yapabilir miyim? Hepsini yapabiliyorum değil mi? O zaman yapalım. dördü yirmi yapabilmek için burayı ne yapacağız arkadaşlar? beşte genişleteceğiz. onu yirmi yapabilmek için zaten iki ile genişleteceğimizi söylemiştik. beşi de yirmi yapabilmek için ne yapacağız? dört ile genişleteceğiz. Evet, devam edelim. beş çarpı üç ne yapacaktır? on beş.
bölü yirmi artı iki çarpı yedi on dört bölü yirmi artı dört çarpı iki sekiz bölü yirmi yapıyor. Toplayalım arkadaşlar. on beş ile on dördü toplarsam yirmi dokuz, sekiz toplarsam otuz yedi. Demek ki işlemimizin sonucu otuz yedi bölü yirmi olacakmış arkadaşlar. Evet, geldik buraya. İşleminin sonucu kaçtır diye bize sorulmuş. Arkadaşlar bakın burada tam sayılı kesirlerimiz var. Eğer buradaki gibi işlemlerle karşılaşırsak tam kısımları kendi aralarında, kesir kısımlarını da kendi aralarında toplayabilirim. Bakalım iki tam üç bölü on bir, bir tam bir bölü on bir, iki tam iki bölü on bir. Ne yapalım arkadaşlar? Tam kısımları kendi aralarında toplayalım. iki, bir daha üç, iki de burada beş. O zaman işlemin sonucu için arkadaşlar beş tam diyeceğiz. Kesir kısımlarını da kendi aralarında toplayalım. Bakın paydalarımız zaten eşit arkadaşlar. Direkt payları topluyorum. üç ile biri topladım dört. altı da iki de burada ne yapacak arkadaşlar? altı. O zaman beş tam altı bölü on bir yapacaktır bu işlemin sonucu. Geçtik bir alttakine. Yine arkadaşlar işleminin sonucu kaçtır diye sorulmuş bize. üç tam beş bölü on iki artı bir tam yedi bölü yirmi dört artı beş tam bir bölü sekiz. İlk etapta arkadaşlar yine bir paydalarımızı eşitleyelim. Bakıyorum paydalar on iki, yirmi dört, sekiz. Güzel. Hepsi bakın bunların yirmi dörtte eşitlenecektir değil mi? O zaman burayı iki ile genişletelim. Burayı da ne yapalım arkadaşlar? üç ile genişletelim. Ne yapacak? Bakın tekrar yazıyorum. üç tam iki çarpı beş on, on bölü yirmi dört artı bir tam yedi bölü yirmi dört burası artı beş tam üç çarpı bir üç, üç bölü sekiz çarpı üçten ne yapacak arkadaşlar? yirmi dört yapacak. Bakın bir üstteki örneğimize benzedi. Ne yapalım? Hemen tam kısımları kendi aralarında toplayalım. üç, bir daha dört, beş ile toplarsam ne yapacak? dokuz, dokuz tam. Şuradaki arkadaşlar bakın paydalarımız eşit zaten. Ee, şunları hemen toplayalım. on, yedi daha on yedi, üç ile toplarsam yirmi. yirmi bölü yirmi dört yapacak arkadaşlar. Yani dokuz tam yirmi bölü yirmi dört yaptı. Yalnız burada dikkat edeceğimiz bir nokta var. Ee, belki arkadaşlar sadeleştirme olduğu için şıklarda bu bize verilmeyebilir. Hemen bakın şurada yirmi bölü yirmi dördü bir sadeleştireyim ben. Ne yapabilirim? Bakın dörde bölebilirim. dörde böleyim arkadaşlar beş. dörde böleyim altı. Yani şu kesir dört bölü altıya denktir arkadaşlar. O yüzden ben buraya dokuz tam beş bölü altıda ne yapabilirim? Yazabilirim. Tamam mı arkadaşlar? Evet, geldik buraya. Yine işleminin sonucu kaçtır diye sorulmuş arkadaşlar bize. üç tam bir bölü üç artı iki tam bir bölü yedi. Yine bakın ne yapabilirim burada? Hemen paydaları bir eşitleyeyim arkadaşlar. Şurayı yedi ile genişletelim. Şurayı da üç ile genişletelim.
yedi çarpı bir ne yapacak arkadaşlar? yedi bölü yirmi bir. üç tam unutmuyoruz. Artı iki tam üç çarpı bir üç bölü ne yapacaktır? yirmi bir. Toplayalım arkadaşlar bunları. Tam kısımları hemen kendi arasında topluyorum bakın. üç, iki daha ne yapacaktır? beş tam. Şuraları da yani kesir kısımları da kendi arasında toplayayım. yedi ile üçü toplarsam on. on bölü yirmi bir yapacak arkadaşlar. Bunun sonucu da. Geçtik bir alttakine. dört artı iki tam bir bölü üç işleminin sonucu kaçtır diye sorulmuş. Arkadaşlar burada bakın tam kısımla tam sayıyı direkt toplayabiliriz. Yani doğal sayıyı direkt toplayabiliriz. Ne yapacağız? dört tamla iki tamı toplarsam ne yapacaktır? altı tam bir bölü üç. Demek ki bu işlemin sonucu arkadaşlar altı tam bir bölü üç yapacaktır. Bakın pratik bir şekilde toplayabilirsiniz. Yok hocam bunun paydasına bir yazabilir miyiz diye düşünürseniz onu da yapabilirsiniz arkadaşlar ama o işleminizi uzatacak, uzatacaktır sizin. Direkt tam kısımları toplamak daha avantajlı olur. Evet, geldik buraya. Sema cumartesi günü iki tam bir bölü altı saat, pazar günü üç tam beş bölü on iki saat ders çalışmıştır. Buna göre Sema hafta sonu kaç saat ders çalışmıştır diye sorulmuş. Ne yapacak, ne yapacağız arkadaşlar? Şuradaki iki ifadeyi toplamamız gerekiyor. Hemen yazıyorum bakın iki tam bir bölü altı artı üç tam beş bölü on iki. Şimdi arkadaşlar kesirlerin paydalarını hemen eşitleyeyim. Şurayı iki ile genişletelim. iki tam iki çarpı bir iki bölü on iki artı üç tam beş bölü on iki yapacak. Tamam. Hemen topluyorum bakın. iki ile üçü topladım. beş tam. iki, beş tane yapacak arkadaşlar? yedi. yedi bölü on iki. Demek ki Sema hafta sonu beş tam yedi bölü on iki saat ders çalışmıştır diyeceğiz arkadaşlar. Evet, geçtik bir sonraki örneğimize. Kamil amca, Kamil amca manavdan üç tam üç bölü dört kilogram portakal, iki tam bir bölü iki kilogram üzüm, bir tam bir bölü beş kilogram elma almıştır. Kamil amcanın aldığı meyvelerin toplam ağırlığı kaç kilogramdır diye sorulmuş arkadaşlar bize. Şimdi bakın biz buradaki ifadelerin hepsini toplamamız gerekiyor. Orayı bir anladık. Şimdi ne yapacağız arkadaşlar? üç tam üç bölü dört artı iki tam bir bölü iki artı bir tam bir bölü beş. Bu işlemi yapmam gerekiyor. Şimdi bakın burada daha pratik bir şey göstereceğim arkadaşlar size. Yani çoğu zaman işte burada tam sayılı kesirleri bileşik sayılı kesire çevirerek de toplama yapabiliriz ama o bizim işlemimizi uzatacağı gibi sayıları da büyütür. Onu da yapalım. İlk önce ama şu göstereceğim yöntemle bir yapalım. Bakın paydalara hemen bakıyoruz. dört, iki, beş ne yapar arkadaşlar? yirmide eşitlenir. O zaman burayı beşte genişletelim. Burayı onla genişletelim. Şurayı da dörtle genişletelim. Ne yapacaktır? Bakın tekrar yazıyorum. üç tam beş çarpı üç on beş bölü yirmi artı iki tam on bölü yirmi artı bir tam dört bölü yirmi yapacak arkadaşlar. Ne yapar bu da? üç, iki daha beş, bir de burası ne yapacak arkadaşlar? altı. altı bölü altı tam on beş ile onu toplarsam yirmi beş, dört daha ne yapacak bakın yirmi dokuz bölü yirmi. Şimdi arkadaşlar bakın şuradaki ifade ne yaptı? Bileşik kesir haline geldi değil mi? Yani e, basit kesiri geçti. Bir tamı geçti. O zaman bu kesirin içindeki de tamı buraya aktaracağım. Onun için ne yapmam gerekiyor? yirmi dokuzu yirmiye bölelim. Bir tam olacak değil mi arkadaşlar? bir çarpı yirmi yirmi. Bakın burada ne olacaktır? dokuz kalacak. Şu ifadenin değeri arkadaşlar, yani şunun değeri, bakın şunun değeri bir tam dokuz bölü yirmi. Tamam mı arkadaşlar? Şu bir tamı da bu altı tamın içine verirsek bu işlemin sonucu yedi tam dokuz bölü yirmi olarak bulunur. Tamam. Bu şekilde yapabilirsiniz. Yok hocam biz ilk önce buradaki tam sayılı kesirleri bileşik kesire çevirelim derseniz onu da şöyle yapabiliriz arkadaşlar. Bakın şuradan itibaren devam edelim. Yani ilk önce yine paydaları eşitlediğimizi varsayalım. üç çarpı yirmi ne yapacak? altmış. on beşte toplarsak yetmiş beş bölü yirmi yapar arkadaşlar bakın burası. Artı burası ne yapacaktır? iki çarpı yirmi kırk. on ile toplarsak arkadaşlar elli bölü yirmi yapacak. Artı bir çarpı yirmi yirmi, dört ile toplarsak yirmi dört bölü yirmi yapacaktır. Daha sonra arkadaşlar bunları toplayalım. yetmiş beş ile elliyi toplarsak yüz yirmi beş, yirmi dört ile toplarsak yüz kırk dokuz bölü yirmi. Daha sonra ne yapacağız? yüz kırk dokuzu yirmiye böleceğiz arkadaşlar. Yani bileşik kesiri tam sayılı kesire çevireceğiz. Ne yapacaktır? yedi keredir değil mi? yedi kere yirmi yüz kırk yapacak. dokuz kalıyor arkadaşlar bakın. yedi tam dokuz bölü yirmi olarak bu şekilde de bulunabilir. Yani arkadaşlar ya benim gösterdiğim gibi ilk etapta paydaları eşitleyerek tam kısımları kendi aralarında, kesir kısımları kendi aralarında toplayacağız. Eğer kesir kısımların toplamı bir tamı geçerse, yani bileşik sayılı kesir olursa onun içindeki tamı da alıp şuradaki tamın içine vereceğiz. Veya arkadaşlar bütün e, bileşik sayılı tam sayılı pardon özür dilerim tam sayılı kesirlerin hepsini bileşik sayılı kesire çevirdikten sonra toplama yapıp en son tekrar tam sayılı kesire dönmemiz gerekiyor. Ben şunu tavsiye ediyorum arkadaşlar, daha pratik oluyor, tamam. Evet arkadaşlar, dersimiz burada son buluyor. Daha fazla video anlatım için ekrandaki bağlantılara tıklayabilirsiniz. Kanalımıza abone olmayı unutmayın.